Hoş geldiniz. Bugün elimde bir Sony Xperia 10 Mark 7 var ve bu telefonda yapabileceğiniz birkaç ayar ve ipucunu göstereceğim. Tamam. O zaman ayarlarımızı açarak başlayalım ve burada ilginç bulduğum şeylerin listesinden aşağıya doğru inmeye başlayacağım. Böylece ekran bölümüne girerek başlayabiliriz. Burada ilk seçenek olarak görüntü kalitesi ayarları var. Yani ya önerilen seçeneği seçebiliriz ki bu akıllı telefon kullanımı için optimize edilmiş en iyi görüntü kalitesi ayarıdır ya da özel seçeneği seçebiliriz. Burada özel seçeneği seçtiğimizde renk ön ayarları arasında seçim yapmamıza olanak tanıyor. Şimdi bu bir Xperia telefonu, bu yüzden birkaç ilginç noktaya değinmek istiyorum. Bazı insanlar bu telefonları özellikle kameraları için bir vizör olarak kullanıyor. Şimdi artık bunun için bir abonelik ücreti ödemeniz gerektiği gerçeğinin yanı sıra bir cihaza fazla para ödemek yetmiyormuş gibi Sony sizi herhangi bir hükümetten daha fazla soymaya kararlı. Her neyse, abonelik ücretini ödedikten sonra eğer belirli bir görünüm arıyorsanız bu seçenekler sizin için çok önemli hale gelebilir. Bunlardan bazıları diğerlerine göre daha az doğru olacaktır. Bu açık. Yani bu cihazı ne amaçla kullanacağınıza çok bağlı olacak. Eğer cihazı öncelikli olarak bir vizör ve kısmen de bir telefon olarak kullanacaksanız burada renk kalibrasyonu daha iyi olan bazı seçeneklere bakıyor olabilirsiniz. Ayrıca beyaz dengesini ve bazı diğer ayarları da değiştirebilirsiniz. Hangi seçeneğin gerçeğe en yakın olduğunu test etmenin bir yolu yok. Bu yüzden bu konuda bunu kendiniz yapmanız gerekecek ve muhtemelen renk doğruluğu arıyorsanız bunun için gerekli araçlara da sahipsinizdir. Ama neyse, bu ayarları değiştirebileceğiniz yer burası. Şimdi sıradaki şey yenileme hızı olacak. Yani 120 Hz. Yüksek yenileme hızını kullanın. Saçma bir nedenle bu kapalı olarak geliyor. Bu yüzden tekrar açacağız ki o güzel pil gibi akıcı hareket elde edelim. Böylece her şey pil gibi akıcı görünecek. Sırada karanlık tema var. Şimdi bu bir AMOLED ekran kullanıyor. Yani tamamen siyah olan herhangi bir arka planda arkasındaki pikseller aslında kapalı olacak. Şu anda kamerada gösterdiğim şeyde buradaki arka plan dümdüz siyah gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Bu tamamen kameranın ayarlarından kaynaklanıyor ama bana göre hala biraz parıltı var ve bunun sebebi de arka planda çok az bir grilik olması. Bu kamera ayarlarımla görünmüyor. Ama burada kesinlikle tamamen siyah renkte olan bazı harika seçenekler var.
Yani bu gibi durumlarda örneğin çoğunlukla siyah arka plana sahip bir AMOLED duvar kağıdı seçerseniz bunlar arkasındaki piksellerin kapanmasını sağlar ve bu da size daha iyi bir pil ömrü sunar. Ayrıca eğer kişisel olarak tercih ediyorsanız karanlık modda sunar. İşte burada. Ben de karanlık modu kullanmayı seviyorum ama videolar için açık modda olmasını tercih ediyorum. Bunun kameranın görüntüyü daha kolay görmesini sağladığına inanıyorum. Ayrıca yazının kendisine de dokunabilirsiniz ve bu size örneğin karanlık modu özel bir zamanlayıcıyla ya da gün batımından gün doğumuna kadar seçme gibi ek ayarlar sunar. Yani cihazınız bu modlar arasında otomatik olarak geçiş yapacaktır. Şimdi biraz daha aşağı kaydırıyorum. Bakalım burada başka bir şey var mı? Hayır. Görünen o ki ekranda ilginç bilgi seçenekleri bu kadar. O halde aşağıya doğru kaydıralım. Şimdi değiştirmek istediğim bir diğer şeyin sistem hareketleri olacağına inanıyorum. Navigasyon modu. İşte burada gezinme yöntemimiz olarak butonlar ve hareketler var. Ben hareketleri seçeceğim çünkü bu benim tercih ettiğim bir şey ve ayrıca ayarlara girip örneğin bu hassasiyet olan geri hareketini artırabilir veya azaltabiliriz. Görünüşe göre burada sahip olduğumuz tek seçenekler bunlar. Ayrıca aramak için daire de var ama Sony nedense daha güzel seçeneklerden biri olan hareket çubuğunu kaldırmaya karar vermiş. Aslında yine de teorimi hızlıca kontrol edelim. Hayır, hala yok. Yani saçma sapan bir nedenle bundan kurtulamıyorsunuz. Eğer o güzel, tamamen engelsiz görünümü istiyorsanız her zaman altta bu berbat çubuk olacak. Çok güzel Sony. Tebrikler. Android'in varsayılan olarak sunduğu seçeneği kaldırdınız. Neden? Neyse, bu da bir şey işte. Şimdi burada bir diğer şey de arama çemberi. Artık bunu hem butonlarla hem de hareketlerle aktifleştirebiliyorsunuz ve temelde aynı şekilde aktifleşiyorlar. Yani düğmeler için bunu etkinleştirdiyseniz sadece ana sayfa düğmenizi basılı tutun ve arama yapmak için daireyi etkinleştirin. Hareketleriniz varsa çubuğu basılı tutun ve aynı şeyi yapıyor. Şimdi bu özellik etkinleştirildiğinde ki varsayılan olarak açık. Eğer şöyle bir şeye girersek ne yapmak istiyorum? Fotoğraflarda bir şey var mı bakalım? Şimdi değil. Şimdi bir kez daha dikkatlice bakalım. Bunu yapalım. Yani elimizde biraz.
Bu sahte bir bitki mi değil mi? Anlayamıyorum. Sadece yapay olduğunu söyleyebilirim ama neyse, şimdi arama yapacağız. Yani Circle to Search'ü etkinleştirmek için sadece basılı tutuyorsunuz ve isminin aksine sadece daire çizerek arama yapmıyorsunuz. Aslında önce ana ekran çubuğunu basılı tutarak Circle to Search'ü etkinleştirmeniz gerekiyor. Ve artık daire çizmenize gerek yok. Aslında sadece bir şeye dokunabilirsiniz ya da daire çizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama ismi biraz saçma. Çünkü önce etkinleştirmeniz gerektiğini düşünürsek, ismin mantığına göre aramak için daire çizmek isterdim ama aslında hiçbir işe yaramıyor çünkü önce etkinleştirilmesi gerekiyor. Yani Circle to Search ismi biraz yanıltıcı. Çünkü daire çizersem arama yapabiliyorum. Neyse, sadece biraz hayal kırıklığı işte. Yani basılı tuttuğunuzda ister üstüne dokunun, ister daire çizin, neyi aramak istiyorsanız Google'dan otomatik olarak sonuçları getiriyor. Yani görebiliyorsunuz burada bazı bilgi burada bize bir sürü ona çok benzeyen şeyler gösteriyor. Tabii ki aramaya buradan daha fazlasını ekleyebilirsiniz. Çünkü şu anda sadece görseli kullanarak görselle arama yapıyor ve size bu resimde ne olduğunu söylemeye çalışıyor. Unutmayın, bunun için Gemini kullanılıyor ve Gemini bazen %100 emin bir şekilde cevabı uydurabiliyor ve size tamamen yanlış bir şey verebiliyor ya da belki sizi öldürmeye çalışabilir, kim bilir. Görünüşe göre bazı testler yapılmış ve günlük kullandığımız algoritmalar, mesela Gemini ve ChatGPT, nedense çevrim dışına alınmaları söz konusu olursa biraz cinayet eğilimli olabiliyorlarmış. Ve yine de hala cevapları uydurma cüretini gösteriyorlar. Harika. Bunu belirtmemin sebebi bazen resimde ne görüyorsa adını size söyleyecek ve %100 yanlış olacak olması ve bunu size hayatı buna bağlıymış gibi anlatacak. Yani size söylediği her şeyi doğrudan doğru kabul etmeyin. Bazen gerçekten aptalca davranıyor. Ve aptalca davrandığında gerçekten aradaki farkı anlayamazsınız. Çünkü size %100 doğruyu söylediğinden emindir. Oysa yaptığı tek şey tamamen uydurmak. Ama neyse ki elinizde görüntü var. Burada bir referans olarak da görüntüye sahipsiniz. Böylece bunların ne olduğunu da açıkça görebilirsiniz. Bu da size söylenenlerin gerçekten doğru olup olmadığını doğrulamanızı biraz daha kolaylaştırıyor. Çünkü esas olarak bunun doğru olup olmadığını diğer insanlardan öğreneceksiniz. Yani evet, şimdi Circle to Search genel olarak belirli şeyleri kolayca bulmanızı sağlayan güzel bir seçenek. Ben bunu genellikle çok zararsız bir şekilde burada bir bitkiyi aramak için kullanıyorum. Ama örnek olarak orada küçük bir anahtarım var, bir USB anahtarı. Şimdi kamerayı ona çevireceğim. Burada bu kabloyu göreceksiniz. Böylece önünüze engel olmuyor. Şimdi kamerayı açacağız.
Biraz fazla karanlık. Bu yüzden bunu bu şekilde yapmak zorundayım. İşte oldu. Yani bu onun fotoğrafı değil, değil mi? Bu görebileceğiniz gibi Ugreen iki bilgisayar ya da sahip olduğunuz diğer portlar arasında geçiş yapmanızı sağlayan bir hub. Dürüst olmak gerekirse oldukça güzel bir cihaz. Şimdi arama yapmak için Circle'ı aktifleştirelim. Şuna tıkla. Tamam, buna değil. İşte bu. Ben sadece kısaltıyorum, böylece daha az kablo görüyor ve bakalım bulabilecek mi? Yani Ugreen USB 3.0 Switch Hub. Bakın gerçekten bulmuş. İşte burada tam olarak aynı şey. Bende hala üzerinde folyo var. Bu yüzden bu kadar temiz görünmüyor. Ama önemli olan cihazı oldukça kolay buldu. Bana bunun ne olduğunu, modelini söylüyor ve örneğin Amazon'a gidip satın alabiliyor. Yine de bu biraz farklı resimlerden görebilirsiniz. Yani bu daha doğru olanı. Yani bunun adını öğrenebiliyorsunuz. Mesela tıpkı şu anda tam burada gördüğümüz gibi olduğu gibi aynen bu şekilde. Evet, işte bu. Gördüğünüz gibi işte böyle USB anahtar hub'ı. Her neyse, sanırım bu ürün numarası veya benzeri bir şey olabilir. O yüzden onu arayabilirsiniz. Açıkçası gördüğünüz ama ne olduğunu bilmediğiniz her şeyi bulmanızı çok kolay ve rahat hale getiriyor. Ve bunu örneğin şunu yapmak için de kullanabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buna hazırlanın. Bunu sergileyin. Aman tanrım, zor olabilir. Bakalım. Açmam gerekiyor. Evet, sanırım bunu gösteremeyeceğim çünkü yapamıyorum ama sadece biraz gösterebilirim ya da sadece işaret edebilirim. Yani örnek olarak bir yerde müzik çalıyorsa ve bir şarkıyı tanımlamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey tam burada basılı tutmak. Ve görebileceğiniz gibi müziği tanımlamak için küçük bir butonumuz var ve müziği dinlemeye başlayacak. Ve eğer bulursa sana bir isim verir. Yani temel olarak Shazam uygulamasını kullanmadan müzikleri Shazam'da oynatmanız kolaylaşıyor. Tabii ki artık ihtiyaç duymadığınız bir uygulamayı da kaldırıyorsunuz ve bu da burada oldukça kolay bir şekilde çeviri yapmanızı sağlıyor. Bu çeviriyi kullanabilmek için öncelikle dilleri indirmeniz gerekmektedir. Yani bu hiçbir sebep yokken atılan ufak bir ek adım ama yine de genel olarak her türlü kullanım durumu senaryo için oldukça kullanışlı bir seçenek.
Şimdi göstermek istediğim son bir şey de animasyon hızı olacak. Bu yakınlaştırma, uzaklaştırma, kapatma gibi tüm şeylerin hızını artıracak. Şu anda bu cihaz 120 Hz yenileme hızıyla çalışıyor ve piyasadaki en iyi telefon olmayabilir ama animasyon hızı çoğu zaman bir darboğaz olacak kadar uygulamalarda yeterince hızlı geçiş yapabilmek için yeterince iyi. Ve aslında bunu kolayca değiştirebiliriz. Şimdi öncelikle telefonumuzun ayarlar menüsüne girelim. Ardından cihazımızın tüm detaylarını içeren telefon hakkında bölümüne dikkatlice gideceğiz ve orada aradığımız spesifik bilgiyi bulmak için bir arama yapacağız. En altta yapı numarasını bulacağız. Üzerine sürekli tıklıyoruz. Geliştirici modu etkinleştirildiğine dair bilgi alana kadar ya da ekran kilidi ekranı gelene kadar sürekli tıklamaya devam edin. Eğer ekran kilidiniz varsa o ekranı gösterir, yoksa otomatik olarak bu mesajı verir. Şimdi geliştirici modunu etkinleştirdiğimize göre geri dönebiliriz ve sistemin en altında yeni bir seçenek, yani geliştirici seçenekleri çıkmış olmalı. Burada aşağıya doğru kaydırmaya başlayacağız. Yaklaşık yarısına kadar inip animasyon süresi ölçeği, geçiş animasyonu ölçeği ve pencere animasyonu ölçeği gibi seçenekleri arayacağız. İşte bu kadar. Yani bu üçü. Şimdi bunların belirleyeceği şey animasyonların ne kadar hızlı gerçekleşeceği. Biri varsayılan. Bunu göstermek için animasyonu 10 katına çıkaracağım. Çok yavaş olacak. Ve pencere animasyonu az önce açtığımız ve seçim yapmamıza olanak tanıyan pencereyi ifade ediyor. Şimdi buna tıklarsam ne kadar yavaş olduğunu görebilirsiniz. Şahsen kendi cihazımda da bu şekilde ayarladım. Her şeyi 0.5'e ayarlarsanız animasyonlar yarı yarıya kısalır. Yani temelde iki kat daha hızlı olurlar ve animasyonları korumaya devam eder ki bu önemli bir nokta. İsterseniz animasyonları tamamen kapatabilirsiniz. Örneğin pencereler gibi şeylerde animasyonu tamamen kapatabilirsiniz. Ama eğer animasyonları kapatmayı düşünüyorsanız diğer iki seçeneği kapatmanızı önermem. Çünkü bunlar örneğin bir şeyi bıraktığınızda ne olacağını belirler. Yani dışarıya doğru yakınlaştırma ve ardından tekrar içeriye doğru yakınlaştırma animasyonunu görürsünüz. Bunu kapatırsanız ve böyle bırakıp bırakırsanız yukarı kaydırırken animasyonlu olan kısmı görürsünüz. Ama bıraktığınız anda bu şekilde bir mod olur. Ama animasyonu kapatırsanız bir anda puf diye doğrudan pozisyona geçer. Bu da animasyonlu bir geçişten animasyonsuz bir geçişe geçtiğinizde oldukça sarsıcı görünecektir. Bu yüzden hızı yarıya indirilmiş olarak bırakmanızı tavsiye ederim. Pencere animasyonu ölçeği belki de kapatmaya değer olduğunu söyleyebileceğim tek ayar. Ancak şahsen kendi cihazımda bunu yarı hızda tutuyorum çünkü hala inanılmaz derecede hızlı, gördüğünüz gibi animasyonun kendisini korurken. Şimdi ayrıca size uyarmak istiyorum. Siz bu videoyu saniyede 60 kare hızında izliyorsunuz. Oysa bu 120 karede çalışıyor. Benim tarafımda sizin göremediğiniz bazı nüansları görebilirim. Çünkü siz temelde burada benim gördüğüm karelerin yarısını görüyorsunuz. Yani Bu ayarların temsili sizde şu anda kendi telefonunuzda değiştirip gördüğünüzdeki ile videoda nasıl göründüğüne kıyasla aynı olmayabilir. Ama neyse, özetle durum bu. Eğer bu videoyu çok faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve izlediğiniz için teşekkür etmeyi unutmayın.